Ayşen gel.
Ne yapacağız?
Gel gel. Hazır mısın?
Neye?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, aman basmaya gelmez, aman basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir, aman küsmeye gelmez, aman küsmeye gelmez. Eller oynasın, diller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın, diller diller kaynasın diller.
Gel! Gel sen de söyle hadi.
O dilleri yesinler.
Ey.
Ya Yasemin yapma, yazık günah kıza ya. Zaten yaşatacağımız kadar travma yaşattık, gel.
Ya içimde kalmasın dedim de içimden çıkmak ki ses.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, aman eğmeye gelmez, aman eğmeye gelmez.
Ya iş bu nedir ya? Öldüm bittim bugün. Siparişleri getir Şüphe. Siteyle ilgilen Şuayb. <laughs> Tabii canım yani. Evin her şeyi benim olunca insan ister istemez. Ne oluyor ya? Allah Allah. Burada nikah, nişan, düğün, kına gecesi falan gibi organizasyona mı vermişler bu? Alo Süheyla. Çabuk dayının dükkanına gel. Burada çok acayip şeyler oluyor.
Aa, ne gibi bir şey Şüphem?
Ne bileyim böyle düğün, nikah, nişan, kına gecesi gibi bir organizasyon var burada. Söyle. Allah Allah. Allah! Ne yapıyorsun Süheyla?
Kimse benim girişimimle bana kazık atamaz Şüphem. Yürü, basıyoruz. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Ya bir de mikrofonu da el koymuş ya hırsız. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Aman eğmeye gelmez.
Yasemin. Sevda yok. Sevda yok. Sevda yok. Sevda yok. Görüyorsunuz tek ayakla nasıl oynuyorum Şüphem. Nasıl bak yardır yardır. Sakatlığım müzikte şey yapıyor görüyor musun? Geç. Şüphi. Neredeler ayol?
Of of. Şu ev uzun zamandır ilk defa bu kadar sessiz, sakin, bu kadar huzurlu.
Patırtımız, gürültümüz bir bitmedi değil mi?
Bitmedi abi ya, bitmedi. Huzura hasret kaldık vallahi. Neyse bir iki saat şöyle dinlendim de kendime geldim.
Ay deminki çaydan ben hiçbir şey anlamadım. Çocuklar yok ya, sanki şekersiz çay içiyormuşum gibi oldu.
Anne niye şeker atıyorsun şimdi çayına?
E yavrum bir tane attım.
Ama anneciğim yani bu şekeri hayatından çıkaracaksın.
Ya Perihan sen benim yediğimi içtiğimi mi gözetliyorsun?
Ay bak şimdi bak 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 görüyorsunuz değil mi? Ben onu düşünüyorum, bana dediği lafa bakın Allah aşkına.
Anne bak kız haklı yani.
Tamam tamam bir tane. Aa, aa, geldi. Sevda. Ne oldu kızım? Ay ne oldu gene buna?
Yasemin.
E,
Kız.
Neredesiniz? Baba vallahi bak ne oluyor? Hayır şöyle oldu şimdi biz Emin abi dükkanda parti yapıyorduk. Sevda da orada.
Ya yeter! Bak kafa bu!
Al işte huzur huzur dedik buraya kadarmış.
Nereden buldu bu?
Sen nereye koyduysan oradan. Nereye koydun?
Dükkanda çekmeceye sakladım.
Ne değiller. Bu buna.
Ne diyor bu ya?
Yok yok ben hiçbir şey anlamadım.
Ne dedi?
Hiç anlaşılmadı.
Ben de anlamadım.
Ne siz ya? Siz benim şarkımı beğenmediniz? Beğenmediniz mi? Sakat sakat şarkı söylüyorum. Bak hiç beğenmediler.
Olur mu öyle şey balım? Bülbül gibi şakadım. Oh baba biz ne biçim danslardan geliyoruz.
Siz, siz nereden geliyorsunuz?
Oynamaktan.
Ya bir sus be bunak Saadet.
Aa.
Aa. Aa. Car car kafa ütüledim be.
Aa ne diyor bu
Ne diyor ya?
Ana.
Hay ananı ağır ağır avradını be.
Ben böyle bir küfür ilk defa duydum. Ne yaptınız oğlum? Hoplattınız mı o kızı?
Ya salak bir ailesiniz ya. Ben konuştum mu?
Konuştun ama şimdi susma zamanı yoksa bilmiyorum.
Bir dakika bir dakika.
Bir dakika ne?
Bu bana bunak mı dedi?
Hadi o konuda haklı olabilir de bana avır avır avradını falan bir şey.
Alo! Kesin! Kızım sen ne dediğinin farkında mısın?
Celal, bu kız hemen ilk uçakla Kayseri'ye doğru gönderiyoruz.
Paket.
O, o, olamaz. Bu, bu, bu sahteydi bu. Bunlar değiştirmişler bunu. Bunda fotoğraf.
Hemen eşyalarını topla.
Ama bunu...
Hemen dedim! Kızım al şunu. Çok özür dilerim çocuklar. Yani siz de saçma sapan bir şeyin içine sürükledik ya.
Ne yapalım, kısmet olur, olur böyle şey.
Ateş Bey. Babanız bunu gönderdi.
Aha. Yine neyin peşinde bu herif ya?
İyi akşamlar.
Neymiş o Ateş?
Bilmiyorum Celal amca.
Yine neyimizi almanın peşinde acaba?
Herkesin bir zayıf noktası vardır ve sevgi her zaman kazanmaz.
Celal amca.
Ya gerçek aşksan?